Merhaba arkadaşlar, bu videomda Ardunio Nano ile ısı ve nem sensörü nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bir adet Arduino Nano'muz, şöyle bir adet D H T yirmi ikimiz, on K'lık bir direnç, şöyle gösterecek olursam, ve bir sürü de şöyle iki tarafı da erkek olan bir sürü kablomuz var. Ve bir adet de aldığımız verileri gösterebilmek adına şöyle bir L C D ekranımız var. Kablolarını lehimlettim. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle artı ve eksi kanallarını birbirine bağlamak istiyorum. Buradan eksiği eksiye bağlıyorum. Artımı da artıya, böylelikle diğer kanallarını da birbirine bağlantısını yapıyorum. Daha sonra şöyle şu birinci pinimiz, ikinci, üç ve dört bu şekilde yerleştiriyorum uygun bir yere. Sonrasında şöyle bir ve iki numaralı bacakları şöyle gösterebilirsem, şöyle bir ve iki numaralı bacaklarını da direnç ile birleştiriyorum. Evet. Birleştirdim. Daha sonra bir numaralı bacağının pinini artıya, dört numaralı pinini ise şu pinini ise G N D'ye yani eksiye bağlıyorum. Böylelikle artı ve eksisini birleştiriyorum. İkinci pinini ise şunu bir saniye yana alayım daha rahat görebilin diye. İkinci pinini şöyle turuncu olan kablom. Birinci pinini tekrardan yerleştiriyorum.
Bu ikinci pin, yani turuncu pinimi D iki herhangi bir dijital pine bağlayabilirsiniz. Ben D ikiye bağlıyorum burada. Şöyle gösterirsem bağlantılarımı bir ve iki numaralı pinlerini direnç ile birleştirdim. Biri artıya, iki numaralı pini D ikiye yerleştirdim. Şöyle odaklatırsak, evet. dört numaralı pinli ise eksiye. Üçüncü bacağımız burada kullanım dışı. O yüzden bir şey yapmanıza gerek yok. Daha sonra buradan beş volt, şöyle beş voltumu artıya, G N D şöyle odaklarsa, evet. G N D pinini de buradan eksiye bağlıyorum. Şu anda şöyle odaklarsan, evet. Ee, Arduino'mu D H T yirmi iki ile bağlantısını gerçekleştirdim. Şimdi L C D ekranımın bağlantısını yapacağım. Şöyle çevireyim. Şöyle gösterecek olursam kenara alayım. Evet. Şöyle soldan ekranımı böyle alınca soldan başlayaraktan takmaya başlıyorum. Bir numaralı pinim eksiye, iki numaralı pinim burada artıya gidiyor. üç numaralı pinim potansiyometrem olmuş olsaydı oraya takabilirdim. Ben G N D'ye takıyorum. Yani eksiye. dört numaralı pinimi yedi numaralı pine takıyorum. Veri almak için. beş numaralı pinimi de yine G N D'ye bağlıyorum. Diğer kablomu da altıyı şöyle gösterecek olursam D sekize bağlantısını gerçekleştiriyorum. Sonraki altıdan sonraki şu dörtlü turuncudan olacak şekilde ee, saf dışı bu şeyde kullanmıyoruz. Daha sonra O dörtlüyü atladıktan sonra şu bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu altılı pinimi ise yine buradan başlıyorum. Sırasıyla D sekiz, D dokuz diye takmaya. Şöyle birazcık karmaşık olabilir. Evet, bu şekilde sırasıyla taktım. Şu görmüş olduğunuz şöyle göstereyim. Şu ilk ikisi ilk soldaki. Şurada şu iki renkte ve diğerleri de sondaki kablolarım. Böyle renklerini de görebilirsiniz. Bu son iki kablomu ise mavi ve sarı olanı. Mavi olanı şöyle odaklarsam mavi olan kablomu artıya bağlıyorum. Sarı olan kablomu ise şöyle eksiye bağlıyorum ve bağlantısını gerçekleştiriyorum. Artık yapmam gereken tek şey bilgisayarıma bağlayıp çalıştırmak olacak. Şu anda tüm bağlantısı L C D ekranım ve D H T yirmi ikinin bağlantısı gerçekleşmiş durumda. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.